Adnan Oktar'ın İsmailağa ya da Cübbeli Ahmet cemaatine bakış açısı neydi? Herhangi bir kontakları oldu mu?
Suç işleyen örgütler her zaman suçu örtmek için toplumun önderleriyle, cemaatlerle, kamu personeliyle, herkese temas kurarlar. Şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Cübbeli Ahmet Hoca'nın bu dünyadaki en büyük düşmanlarından birisi Adnan Oktar'dır. Net. Çünkü Cübbeli Ahmet'in Mehdiyet konusuyla ilgili yapmış olduğu ilmi çalışmalar, reddiyeler Adnan Oktar'ın örgüt içindeki Mehdi söylemini ortadan kaldıracak şekilde. Ne demek bu? Adnan Oktar uyduruk bir hadis, uydurma bir hadisle Mehdiliğini anlattığında Cübbeli Ahmet o hadis yalan, o hadisin kaynağı yok, o hadisin gerçeği bu diye konuları anlattığı için Adnan Oktar doğal olarak kendisine bir husumet besliyordu. İsmailağa cemaati içinde Adnan Oktar'la teması olan güçlü isimler var ve onların ortak düşmanı Cübbeli Ahmet.